Merhaba arkadaşlar, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ateş'e yaptığım kıyafet alışverişini göstereceğim. Videoya başlamadan önce şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Orada daha aktifim. Burada video editlemek uzun <laughs> sürüyor ama orada gün içerisinde yaptığım şeyleri, ateşi falan paylaşıyorum. Beni de oradan takip ederseniz sevinirim. Şimdi videomuza geçiyoruz. Biz şu an bir buçuk aylığız fakat Ateş iri bir bebek olduğu için sıfır üç aylar artık olmamaya başladı ve üç altı aylık giydiriyorum. O yüzden yeni kıyafetler alma ihtiyacı duydum. Zaten yazlık kıyafet çok fazla almamıştım. En fazla üç altı ay almıştım ama üç altı aya da yine çok fazla ağırlık vermemiştim. Böyle yeni doğan falan onları çok almıştım. Bu zamana kadar da yeni doğanları giydirdim. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. O yüzden burada çok bahsetmiyorum. Şimdi ilk olarak trendyol alışverişimizden başlayalım. Trendyol'dan şöyle Polo'dan bir tane zıbın aldım. Eski poloculardan kim kaldı diyorum. Çünkü zamanında o kadar çok polo'dan alışveriş yaptık ki hani polo'dan giyindik. Eskiden güzeldi. Şimdi yani hep aynı olduğu için tercih etmiyoruz ama kendisini severim. <laughs> O yüzden şöyle Ateş'e de bir tane zıbın aldım. Bunu altı dokuz aldım ama fakat bunun kalıbı küçükmüş. O yüzden iyi ki altı dokuz almışım. Yazın anca giydiririm çünkü. Şöyle lacivert kırmızılı kısa kollu bir zıbın aldım. Yazın böyle giy çık. Güzel oluyor. Bu yaptığım alışveriş Trendyol'dan. E, H and M'den yaptım. O kadar. <laughs> Trendyol ve H and M. Yani Trendyol dediğimde hani DeFacto, Polo falan. Yani Trendyol'dan aldım ama markalar tabii var. Polo'dan bir diğer alışverişim şu ayakkabılar. Şöyle göstereyim. Bunların en küçük numarası on sekizdi. Ben de o yüzden on sekiz aldım. Bunu daha doğrusu bayramda giymesi için aldım. Çünkü H and M'den de bir tane takım aldım. Onunla birlikte giyerler diye. Fakat büyük geldi. Ama olsun. <laughs> Ayağında dursun yani. Şöyle bakın, çok tatlı minik. İlk adım ayakkabısı diye geçiyor sanırım. Bunlar böyle yumuşak bez. Altı da böyle gayet yumuşak. Şöyle Polo'dan bir tane ayakkabı aldım. Dediğim gibi bunu bayramda giydireceğim. Siz bu videoyu büyük ihtimalle bayramda izleyeceksiniz. Çünkü bundan önce başka bir video yayınlayacağım. Defacto'dan şöyle mavi bir tulum aldım. Bunu üç altı ay aldım. Bence bunun kalıbı tam. Şöyle o kadar güzel ki kumaşı, yumuşacık. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bunun rengine bayıldım. Bunun mavi tonu gerçekten çok güzel. Bebe mavisi diye geçiyor. Bunu yazın giydir çık. O yüzden aldım bunu da. Çok beğendim. Bir tane yine Defacto'dan. Bu şu an Trendyol'da yok satıyor gibi bir şey. En son tükenmişti, gelmiş mi bilmiyorum. Şöyle bir tulum. Buna gerçekten bayıldım ama bunun kalıbı büyük arkadaşlar. Ben bunu üç altı ay aldım. Ama bayağı büyük yani altmış iki altmış sekiz santim değil ama bence değil. Daha büyük. Uzun da yani bakın.
Ama çok güzel. Rengine falan bakar mısınız? Ben böyle tulumları çok seviyorum gerçekten. Yazın çok kullanışlı oluyor. O yüzden bol bol tulum aldım. Evet, Trendyol'dan böyle dört tane parça almıştım. Şimdi sıra H and M alışverişime geldi. H and M'den yine tulum ve bu ikili tuluma bayılıyordum gerçekten. Şöyle bir tanesi siyah. Ben bunları dört altı ay aldım sanırım. Evet, dört altı ay. Tam yaza denk geliyor. Şöyle. Çok güzel. Bu düz siyah. Askılı. Bu ikili satılıyor. Diğeri de şuydu. Yine bu desene de bayılıyorum. Bundan bir tane tulumumuz var. Bunu da çok severek giydiriyorum. Şöyle kahverengi böyle tarçın üzerine siyah puantiyeleri var. Bir de böyle bir tulum. Şu an hala stokta var, bakmak isterseniz. Başka rengi de var. Ee, yine bir tanesi böyle, bir tanesi de lacivert beyaz çizgili miydi? Öyle bir şey. Tam hatırlamıyorum. Ama ben bu rengini tercih ettim. Sırf siyah için. Yani benim siyah hastalığımı artık bilmeyen yoktur <laughs> diye düşünüyorum. Siyah favorim. Bir de ben fark ettim ki ateşe çok siyah bir şey almamışım. Ben ve siyah bir şey almamak. İlginç. <laughs> H and M'den bir başka takım şöyle. Bunu iki dört aylık aldım. Fakat bunun kalıbı çok küçük arkadaşlar. Yani hiç iki dört aylık gibi değil. Ya da e, benim bebeğim iri olduğu <laughs> için bana küçük geliyorlar. Bilmiyorum. Aslında şu an baktığımda çok da küçük gelmedi. <laughs> Şöyle bir tane yine gri üzerine böyle puantiyeli benekleri falan var. Şöyle üstü. Bu da altı. Altı küçük geldi bana. Şöyle bir tight. Yine bu tight'ın üstüne başka bir şeylerle, zıbınlarla falan da giydiririm. Böyle tight'lar daha güzel oluyor. Ee, buraları daha gevşek oluyor. O yüzden daha kullanışlı. Yine böyle bir takım aldım H and M'den. Ve son olarak o ayakkabıların üstüne giydirmeye bayramlık. Şöyle bir tane takım aldım. Şuna bakar mısınız ya? Papyonu var kendinden. Yeleği var. Buna bayıldım. Bunu iki dört aylık aldım. Şimdi hemen bayramda giysin diye. Şöyle. Papyonu var. Böyle gömlek gibi yelek var. Gömlek değil pardon. Yeleği var. İçindeki de böyle çiçekli penye. Altı da bu şekilde. Yine altı bunun çok kullanışlı. H and M'in şu belli olanlar çok güzel arkadaşlar. Ee, hiç belini falan sıkmıyor. Rahatsız etmiyor. O yüzden H and M'in altlarından bayağı bir alacağım. Ee, ateş çok rahat etti çünkü. Böyle lacivert de bir altı var. Şöyle hemen ayakkabısıyla takım yapalım.
Bakın. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Instagram'dan takip ederseniz bayağı fotoğrafımızı görebilirsiniz. Ee, bunlar bu kadardı. Şimdi yine Trendyol'dan fakat B G Baby. Onun açılımı falan vardır kesin ama bilmiyorum. Trendyol'da e, B G Baby diye bir marka var. Zaten çok ünlü bir marka sadece <laughs> Trendyol'da yok yani. Trendyol'da buldum. Trendyol'da fiyatlar aşırı uygun. Ben mağazasına gitmiştim ve fiyatlar çok acayip fazlaydı. Yani bebeğe o kadar para vermeye gerek var mı bilmiyorum. Bir de inanılmaz pahalıydı. Yani normal bir pahalılık değil. E, Trendyol'da çok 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 uygun fiyatlı olarak gelmiş. Ben de e, bayağı bir alışveriş yaptım. Şimdi size onları göstereyim. Daha önce bu markadan hiç alışveriş yapmadığım için yorumları okudum. Yorumlarda bedenler çok küçük. E, dokuz ay aldım. üç aylık bebeğime olmadı. İşte küçük geldi falan diye yorumlar gördüm. E, o yüzden biraz büyük almak istedim. Ama ilk olarak şunu büyük aldım ve bunun kalıbı büyükmüş. O yüzden bunu iade edip bir küçüğünü alacağım. Al, alacağım. Bunu on sekiz aylık aldım. Doğum gününde giyer diye. Gerçekten bayıldım. Markasını şöyle göstereyim. Etiketini de göstereyim. Şöyle üç yüz T L yazıyor. Böyle bir tane tulum. Bunun desenine bayılıyorum ama bakar mısınız şu bacak boyunun uzunluğuna bakın. Bu nasıl bir bacak boyu yani? Bunu on sekiz ay aldım dediğim gibi ama bacak boyu aşırı uzun geldi. O yüzden bunu değiştirip on iki ayını alacağım ama çok beğendim yani, alacağım kesin. Bakar mısınız? Doğum gününde giydirmek için işte bir yıl sonra bir yaş dedim ki bizimki biraz iri, bir buçuk yaş alayım. Bir de kalıplar küçük olduğu için ama gene bence buradan falan enden olur ama boyu inanılmaz uzun. Siz de buna bakacaksanız aklınızda bulunsun. İnce uzun bir bebeğiniz varsa olabilir ama bizimki biraz tombiş, bacaklar iri olduğu için bence bu kadar olmaz yani <laughs> bir buçuk yaşında, bir yaşında pardon. Şimdi böyle bir tane üst aldım. Bunların hepsini bir yaş aldım. Bence bunlar normal geldi. Yani bir tık küçüktür en fazla. Bir dahaki kış giymesi için şöyle bir tane kazak aldım. Bunların desenlerine gerçekten bayılıyorum. Şöyle bir tane üstümüz var. Fiyatı yüz elliden yetmiş beşe düşmüş. Şöyle bir tane üst, buna bayıldım. Bunun altı da vardı. E, eşofman altı ama bedeni yoktu. Onu şu an takipteyim. Geldiği an alacağım. Şöyle bir tane üst. Buna gerçekten bayılıyorum. Ben hamileyken bu markaya denk gelmiştim. E, fakat hemen tükenmişti, alamamıştım. Bayağı da bir stok bekledim. Geçen gün stoğun geldiğini görünce hemen <laughs> alışveriş yaptım. Şöyle yarısı siyah yarısı desenli, gerçekten çok güzel bir üst. Ee, bunun da fiyatı yüz yetmiş liradan seksen beş liraya düşmüş.
Şöyle bir tane üst aldım. Ben bunu mont olarak görmüştüm aslında. Yani mont gelecek zannetmiştim. Fakat eşofman üstü geldi ama gerçekten çok güzel. Bakın yakaları böyle kürklü kürklü. Deseni yine bu şekil. Bu markanın deseni zaten böyle. Ama ince yani arkadaşlar bakın. Ama çok güzel. Zaten montumuz falan vardı. Gene kış gelince alırım. Bunun böyle olması iyi oldu. Böyle bir şey yoktu çünkü. Bu şekilde bakın. Bunda yine iki yüz yirmi T L etiketi var. Ne kadar aldım hatırlamıyorum. Burada da yazmamışlar. Ve bunu babamız çok beğendi. Eşofman takımı. Şöyle altı. Gri. Bence bunlar bir yaş için iyi ya. Bence küçük falan değil. Biraz beli küçük olabilir o kadar. <laughs> Şöyle gri üstüne turuncu desenleri var. yüz kırk T L'den yetmiş T L'ye düşmüş. Altı. Şöyle de bir tane eşofman üstü var. Şöyle bakın gene aynı desende. Böyle. Buna bakalım. Bu da yüz yetmiş T L'den seksen beş T L'ye düşmüş. Bu eşimin favorisi. Bunlar da gerçekten benim favorim. Çok güzel. Bunun, bu markanın yazlık ürünleri de var. Şimdi yazlık ürünlerine falan da bakacağım. Bunları bulmuşken bunları bayağıdır istiyordum. Çünkü bunları dedim hemen alayım. Sonra diğerlerini de alırız. Bir o tulumu değiştireceğim. E, onu on iki ay alacağım. Böyle. Alışverişim şimdilik bu kadardı. Daha e, yazlık alışverişi çok yapmadım aslında. Şöyle rahat şortlar, tulumlar falan almak istiyorum. Gerçekten erkek çocuklarının tulumlara bayılıyorum. O yüzden böyle bol bol tulum almak istiyorum. Yazın zaten böyle tek parça giy çık daha iyi oluyor. Böyle videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.